Herkese merhabalar, ben Yasin. Şu an Fatih Saraçhane'deki Anıt Parkı'ndayım. Önümde devasa bir Roma eseri, Valens Kemeri veya bizim verdiğimiz adla Bozdoğan Kemeri, su kemeri durmakta. Tabi videonun konusu bu bahsettiğim yerler değil de kemerin hemen arkasındaki Kadınlar Pazarı olacak. Kadınlar Pazarı deyince ilk önce yanlış bir anlaşılma oluyor. Sanki zamanında burası bir esir, kadın esirlerin satıldığı bir yermiş gibi algılanıyor. Ancak bununla alakası yok. Şimdi hikayemiz 1908'deki Çırçır yangınına gidiyor. Bu yangında İstanbul'un bu bölgesi inanılmaz bir tahribata uğruyor. Hatta şöyle denir, bu civarda sağlam minare kalmıyor. Ezan okumak için bu kemerin tepesine çıkıp insanları namaz vakitlerinden haberdar ediyorlardı. Böyle bir bilgiye ulaşmıştım zamanında araştırırken. Ardından kemerin hemen arkasında göreceğimiz Kadınlar Pazarı dediğimiz yer bir meydan gibi düzenleniyor. Ben o dönemlere ait eski bir fotoğraf gördüm. Hatta şimdi Kadınlar Pazarı dediğimiz yerdeki çınar ağaçlarının böyle gencecik hallerini görebilirsiniz o fotoğrafta. Bu arada oraya geçmeden önce şu karşımdaki kemerin kilit taşında bir kristogram var veya Hristogram. Yunanca'daki X ve P harfleriyle, yani H ve Ro harfleriyle yapılan Hazreti İsa, yani Mesih anlamına geliyor. Biliyorsunuz benim monogramlarla alakalı bir kitabım var. Görmüşken de bahsedeyim dedim. Çünkü bayağı tahribata uğramış bu kristogram. Neyse. Burası bir meydan olarak düzenleniyor. Ardından Balkan Savaşları ile biliyorsunuz biz bayağı bir toprak kaybına uğruyoruz ve bir sürü insan buralara geliyor. Ama onları barındıracak yeterli konut yok. İşte camilerde, medreselerde, bir sürü farklı farklı yerlerde kalıyorlar. Ve o kadınlar buraya gelip bir nevi tezgah açıyor demeyelim de işte el emeği, göz nuru ürünleri burada satıyorlar. Satmaya başlıyorlar. Ve buranın adı oluyor Kadınlar Pazarı. Bahsettiğim çınar ağaçlarını da görüyorsunuz şu an karşımda.
Yalnız sonraları Cumhuriyet dönemi, işte 1950'ler diye yanlışım yoksa, burada artık böyle nizami tezgahların kurulduğu sabit bir pazar oluşmaya başlıyor. Derken İstanbul'un Anadolu'dan aldığı göçlerle Kadınlar Pazarı'nın çehresi yine değişiyor. Özellikle Siirt'ten çok fazla insan geliyor ve burada bir pazar oluşturuyorlar. Hatta buraya zamanda Siirtliler Pazarı da deniyor. Ve o kişilerin getirdiği meşhur bir yemek var. Büryan kebabı, zaten her yerde görüyorsunuz. Siirtlilerden sonra Güneydoğu Anadolu'dan başka kişiler de geliyor. İşte Diyarbakır, Mardin, Bitlis, daha doğuya gidin Van. Ve burası iyice bir Güneydoğu Anadolu pazarı haline geliyor. Ancak eski isim Kadınlar Pazarı günümüzde hala yaşatılıyor. Şimdi 2010'lardan önce şu gördüğünüz yerde böyle açıkta etler de satılırdı. Çok hijyenik değildi. Bunlar kaldırıldı. Burada çevre düzenlemesi yapıldı böyle. Ve hatta yabancı basında da sanırım New York Times'ta çıkmıştı. Dünyada böyle görülmesi gereken sokak pazarlarından biri diye. Ve günümüzde de İstanbullular, yabancılar da çok geliyor. İstanbullular buraya büryan kebabı, çeşitli yöresel yemekler, özellikle et ürünleri, baharat gibi şeyler almak için Kadınlar Pazarı'na geliyorlar. Şimdi karşımda bir cami var, Hüsam Bey Camii. Minaresi ne yazık ki kısmen günümüze ulaşmış. Yalnız buranın banisi Şeyhülislam Sunullah Efendi'ydi. Şurada hatta yazıyor. Ama sonraları Hüsamettin Hasan Bey buraya minber koyduruyor. İşte tamirattan geçiyor. İsmine Hüsam Bey de ekleniyor. Ve bahsettiğim bu tezgahlardan dolayı buraya Tezgahçılar Camii de deniyor. Yani Sunullah Efendi, Hüsam Bey Tezgahçılar Camii. İstanbul'da buna benzer örnekler var. Böyle caminin zaman içinde yaşadığı değişimler ismine de yansıyor.
Şimdi bugün 2 Mart, hava soğuk demeyeyim de serin. Ama yazın burada genelde biraz kokular pis olabiliyor. Özellikle buralara dökülen çöp vari o atıklar, sulardan dolayı. Burada böyle doğal sabunlar da bulabilirsiniz. Tabii hepsi doğal değil. Dürüst olmak gerekirse iyi bir yerden almanız gerekiyor. Aksi halde gayet kimyasal kullanılan sabunları almış olursunuz. Şimdi biliyorsunuz doğuda genelde kuzu, keçi de sevilir. Burada kuzu, keçi, sakatat ürünlerini çok rahat bulabilirsiniz. İşte Van'ın otlu peyniri gibi bir sürü böyle yöresel ürün mevcut. Fındık, fıstık, artık aklınıza ne gelirse. Tabii fiyatlar da biraz daha uygun. İşte burada da peynirler. Ama tabii bunları neden dışarıda tutuyorlar? Şu an hava 12-13 derece. Süt ürünleri için uygun değil. Ki güneşin altında duruyor. Ama artık o kadar yoğun katkı maddesi kullanılıyor ki yoğurtları yani yazın bile dışarı koysanız artık bozulmayacak hale geldi. Şimdi Kadınlar Pazarı dediğimiz yer bu kadar. Burada bitiyor. Yalnız burada çok önemli bir eser var. Mimar Sinan eseri. Eserin banisi de Barbaros Hayrettin Paşa. Bahsettiğim eser bir hamam. Çinili hamam. Zeyrek Çinili hamam. Uzun yıllar restorasyondan geçti. Ve ardından müze olarak açıldı. Hamam olarak da faaliyet göstermeye başladı. Özellikle biz rehberlere bir davetiye gelmişti. Hani Çinili hamam tanıtımıyla alakalı. Hani buraları müşterilerinize tavsiye edebilirsiniz diye. Hamam tam karşıda. Güzel bir müze olmuş. Yani özel, şu an bir özel bir müze. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Hatta burada bir de Bizans dönemi sarnıç kalıntısı çıktı. Orada gemi grafitileri falan vardı. Onunla alakalı bir videoyu ben zaten paylaşmıştım. Şimdi büryan nerede yenir? Vallahi o sizin damak tadınıza kalmış. Ben mesela buraya geliyorum ara ara. Gül Büryan Kebap Salonu. En eskisi burasıymış. İlk demeyeyim de ya ilk de olabilir veya şu an mevcut olan en eskisi. Ya ben biraz yağlı sevdiğim için eti burayı tercih ediyorum. Genelde zaten soruyorlar size hani yağlı mı istersiniz, nasıl istersiniz, kemikli. Ama genelde artık insanlar böyle yağlı et pek yemiyorlar.
Daha ziyade böyle kuruyu tercih ediyorlar. Tabii damak tadıyla alakalı ama yani benim anne tarafımda biz yani dayımlar falan kasap, az buçuk et olayını biliyoruz. O yüzden etin belli bir oranda yağ olmalı ki lezzeti olsun. Yoksa kupkuru lastik gibi bir şey yemiş olursunuz. Şimdi burada da sonradan inşa edilen bir ahşap yapı. Bakın sağ tarafında bir duvar iniyor aşağıya. Hatta borunun hemen arkasında. Buna yangın duvarı deniyor. Osmanlı döneminde bununla alakalı bir yasa diyeyim artık çıkıyor. Bu binalar arasına tuğladan örülme bir duvar hattı, yangın duvarı yapılıyor ki yangın sıçramasın. Çünkü Osmanlı depremlerden ve de yangınlardan çok çekiyor. O sebeple böyle bir karar alınıyor. Çinili Hamam Zeyrek tabelası karşımda. Bu arada dükkanlar buraya kadar uzuyor da Kadınlar Pazarı dediğimiz yer şu kısım. Tabii artık eskisi gibi doğal, gerçek ürün bulabilmek çok zorlaştı. Yani bir sürü ünlü marka bile bu tağşiş listeleri yayınlandığında isimlerini görüyoruz. İşte semt pazarları, onlar da artık çok güvenilirliği kalmadı. Dürüst olayım. Ben eski kaliteleri, tadı artık birçok yerde bulamıyorum. Hatta dışarıda yemek yemek artık çok tercih ettiğim bir şey haline gelmedi. Bakın burada da sabunlar var. Bu abiden aldığım olmuştu. Sanırım Hatay'da, Suriye'de falan yaptırıyordu. Çeşit çeşit şey var. Sabun. Şimdi burada et olayı genelde taze. Çünkü çok çabuk bir döngü var. Devamlı satılıyor. Fiyatlar da dediğim gibi daha uygun. Şimdi karşımda da bu SSK binaları. Ahan Mimarlık Ödülü sahibi. Genelde mimarlar burayı çok severler, mimarlık öğrencilere. Biliyorsunuz bizim Cumhuriyet döneminde anıtsal eser üretememe gibi bir sorunumuz var. İşte bu tarz binaları da Çok önemsiyorlar ama bence yani binaların işlevselliği, boyutu, dönem mimarisiyle eskinin harmanlanması açısından takdir edebilirsiniz ama bunların buraya yapılmaması gerekiyordu. Çünkü burada şimdi arkada Molla Zeyrek Camii var. Şuradan göstereyim kubbesini. Ortaçağ yapısı. Valens Su kemerini gösterdim. Burada böyle 16. yüzyıl Osmanlı eserleri, camiler, mescitler var. Konak, 19. yüzyıl konaklar, ahşap konaklar. İşte böyle bir yere bu tarz bir bina kompleksinin yapılması bence çok mantıklı değil. Şurası da Zembilli Ali Cemali Efendi'nin türbesi. Eski Şeyhülislamlardan, müftülerden. Kabri de hemen bahçede. Zaten açık. Videoyu artık burada sonlandıralım. Çünkü artık Zeyrek'e geldik ki ben Zeyrek'le alakalı bir video çekmiştim. Çürüyüp giden UNESCO mirası diye herhalde. O kadar çok video oldu ki YouTube'da artık bazıları aklımda kalmıyor. Neyse. Şöyle cami manzarasıyla videoyu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.